<laughs> Ne oldu? Sonra Serkan'ı işten attılar, ben geleyim buraya oturayım. <laughs> Niye uğraşıyorsun? <laughs> Ha öyle yapıyorsun ayarlarını.
Kapanlar bakıyor.
Aa nerelere gittik, nerelerden geldik, gidiyor gene oradan. Bir şeyler oluyor. Merhaba arkadaşlar. Tost muhabbeti. Araya kaşarı koyuyorsun öyle. Üf, çıs.
İşte baba.
<laughs> Acıktın mı sen bu arada? Yemek sepetine girmiyoruz mu ya? Ne var acaba?
Reklam yapma.
Bir ı, sepetine girmiyoruz mu? Ay başka sepet yok ki. <laughs> I, sepeti. Yemek ı, daha oldu. Geç. Mantar, domates, siyah zeytin, mısır, kekik, susam, pepperoni, pizza sosu, mozzarella peynir, sosis, jambon, sucuk, yeşil biber. Üf. Böyle bir yarışma vardı, hatırlıyor musun Domino's'ta? iki saniye, üç saniye içinde mi ne söyleyecektin? Nasıl sen kalın mı seviyorsun? Sen ince seviyorsun, anladım onu. Ama incenin de incesi var. Şimdi.
Yok kardeşim, normal standartlardaki ince yeter bana.
<laughs> Standart. Normal ince hamur istiyorsun. Onu yapamıyorum ya. Şunu yapabiliyordum bak. Bak.
Bunu ben yapamıyorum ya.
İkisini bir yaparsan olmuyor. Ya oluyormuş gene. <laughs> ee, merhaba arkadaşlar. Boş muhabbete hoş geldiniz. Güzel oldu.
Olmadı. Es.
Bak. Merhaba arkadaşlar. Boş muhabbete hoş geldiniz. Tak tak. Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk programım olan Boş Muhabbetlere hoş geldiniz. İlk konuğum kim? Kafanı göster gel. Adını söyle çabuk.
Ömer!
Ömer. Baş harfi Hacı. <laughs>
Onu karıştırma ya.
Onu kimse bilmiyor. Burayı keseriz. Geçen de D J programı çektik ya arkadaşlar. Bir günde D J nasıl olunur? Hiç montajlık bir şey kalmadı. Full muhabbet, mis, mis, Müslüm Baba. Nereden çıktı? Mis gibi gidiyordu. Hiç şeye gerek kalmadı. Kamera arkası koymadı. Sigara muhabbetimi anlatayım sana. Sigara nerede lan sigaramız? Yani sigaramız diye bir ortak kavram yok. Sigara benim sigaram. <laughs> Benim hocam.
Önceki benim hocam.
Livaneli, Zülfü Livaneli galiba bu. Ya ben bu kitabın storiesini paylaştım, okumadım da. <laughs> Aldım her şeyi storiesini paylaşıyorum. Lan çok güzel kitap, oku. elli tane yüz tane yorum geldi.
Arkadaşlar dışarıdan da bu, bu adamı herkes bilinçli bir insan sanıyor kitaplarımı. Böyle paylaşıyorum.
Şurada full dolu. Sadece Tom Mix var. <laughs> Tom Mix okudum. <laughs> Aa bunu okudum bak. Bu da arkadaşımın hediyesi. Avukat bir arkadaşım var. Not yazmış mı? Yazmamış.
İnce olduğu için.
İnce olduğu için okudum vallahi. Yemin ediyorum yalan yok. Küçük Karabalık.
Bir saniye kardeş alayım. İçinde Allah'ınızı severseniz çoğu resim.
Yarısı resim. <laughs> Vallahi yarısı resim. <laughs> Ama güzel bir kitap yani.
Çoğu resim.
Bir tane karabalığımız var. Küçücük. Onun hikayesi.
Ne anladın?
<laughs> Küçük karabalığın hikayesi. Şimdi spoiler vermek istemiyorum. Okumak isteyen olur falan diye. Yoksa bunu okudum. Harbi okudum da unuttuğumdan değil yani.
Diğerini
Bunu okumadım kardeşimin hikayesini. Bunu da e, kim? Ömer miydi ya? Ömer diye bir arkadaşım şey yaptı. Çok güzel falan dedi.
ben vermedim kardeşim.
Hatırlamıyorum. Sen değil. Başka Ömer. Ta liseden bir çocuktu ya.
Açık
Hatırlamıyorum vallahi.
Liseden.
Liseden vallahi. Liseden kalma.
Ama şöyle bir şey var. Hakikaten ben şeyi seviyorum ya. Eski dostlukları bilmem neleri gerçekten seviyorum. Ve hani İç Anadolu'nun kültürü biraz daha farklı bu konularda.
Ankara.
Ankara.
Ankara, Ankara.
Ankara.
Ben şeydeyim, Ankara'dayım ya şu anda.
Ha?
Herkes Antalya'ya çağırıyor, Manavgat'a. Ya kardeşim gel işte oturalım, muhabbet edelim. Antalya'ya gidiyor Manavgat'a.
Yok. Ya işte şu gün görüşürüz. Gidiyorum. Ya ne yapıyorsun falan. Herkes Ankara'ya çağırıyor. Ankara'dakiler. Ankara'ya geliyorsan tırt. Gene bir şey yok. Anlamadım ben. Burada bir sıkıntı var ama bir gün diyeceğim ben Antalya'dayım diyeceğim. Ankara'dayım. Hepsine şey yapacağım. Ayarı vereceğim. Babama yakalanma hikayemi anlatayım. Sen sigarayla yakalandın mı hiç ailene?
Ya benim şöyle oldu. Ee, babam öğrendi. Gel oğlum buraya dedi. Soğukta içme. Gebereceğim, bir de hasta olacağım. Bir de seninle uğraşmam. İşte ise yanımda iç dedi. Öyle ben başladım ama hani bir şiddet görmedim.
Ben de şiddet görmedim. Yani küçüklükten beri ben hayatımda bir kez babamdan tokat yemişimdir. O da çok saçma bir şeydi. Hatırlamıyorum. Bisikletimi biri çalmıştı işte. Ben kadının yanına gittim, kafama taş attılar falan o esnada. Çok ağladığım için herhalde babam vurdu bana. Neler yaşadım ben, ah bir bilsen. Ah. Arkadaşlar kardeşimin hikayesinde hepsini yazdım falan. <laughs> Sigara muhabbetine dönüyorum hemen. Ee, askerden döndüm. Askere kadar, askerden iki bin on sekiz Nisan'da döndüm.
Kaç yaşına başladın sen sigaraya?
Sigara işte o, o yaşlarda başladım. Asker, askerden bir sene önce, iki sene önce başladım ben. Hatta ne zaman başladım biliyor musun? iki bin on beş on altıda Başbakan basın danışmanı olarak başladım basın yayında. Para akıyor.
Sigara.
Para akıyor. Daha o güne kadar hiç ağzıma sigara sürmedim ben. Boş sürmedim. <laughs> Boş sürmedim. <laughs> Neyse. Lan para deli gibi para geliyor. Harcıyorsun harcıyorsun bitmiyor para. En son indim aşağı. Aldım bir tane bir paket sigara.
Şöyle yapayım istersen, böyle bakmak daha kolay olur.
Aynen, yok oraya bakmaya gerek yok. Zaten onlar bizi biliyor. Ee, neyse. İndim aldım sigarayı. Zaten tek başıma odamdayım. Camı açtım. İçime çekmiyorum o. Falan böyle küçük.
Dudak tiryakisi.
Ha, dudak tiryakisi sikisi gibi, gibi. Onun gibi yani. <laughs> Askerlikte çok büyük sıkıntı sigara. Lan paketin bitiyor, Marlboro içiyorsun. Ee, öbüründen içiyorsun, Murat'tan içiyorsun, uzun Camel içiyorsun, kısa Parlament, ıvırlı zıvır. Hepsi karışıyor. Bir günde on tane yirmi tane farklı sigara içiyorsun anasını satayım.
Mükemmel kardeşim.
Ver bir tane ya bana da. Nerede? Neyse askerden döndük. Ee, Emre abim diye bir abim var, çok sevdiğim. O da Ankaralıdır. Ankaralı çok sevdiğim bir abi.
Ankaralı olmak.
Ankara olmak ayrıcalık. Birbirine destek de oluyorsun. Askerden döndüm ya işte kafa dağıt gel yanıma falan git. Her gün zaten onun yanındayım. Neyse ilk başta bir fitness'a gittim. Evrenseki'de çalışmaya. Personal trainer'lık yaptım. O zaman askerden döndüğüm halimi bir hatırlıyorsundur. Böyleyim yani. Öküz gibi.
İngiliz, İngilizcenin yüksek.
<laughs> P T Türkçesi neydi lan? Özel danış eğitmen.
He. Ha gayret. Ha, olacak.
Aynen. Özel eğit personal, kişisel eğitmen.
Person. Personal'ın Türkçesi ne?
Personal, kişisel.
Hı.
Personal, kişiye özel, trainer, eğitici. Aynen, yeah. Ee, ondan sonra just like that, e, <laughs> böyle devam ediyormuşum İngilizce. Rusça Antalya'da çok önemli. Как дела, пожалуйста, давай madam, after do do, <laughs> o kadar. <laughs> Biz de o kadar. Stop можно, давай, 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 eins, zwei, drei, vier, und sechs, sieben, acht, neun, zehn, Almanca. Almancam da vardır abi biraz.
Bir şey söyleyeceğim, bu arada giriyorum da. Askerliğini nerede yaptın?
Adana Jandarma Çavuş.
Adana Jandarma.
Cezaevindeydim. La bir sigarayı anlatamadım amına koyayım. <laughs>
Stand-up gösterisi
<laughs> Oradan oraya bağlayacağım şimdi falan. Ee, askerden döndüm, Emre abi dedim işte, yanında çalışmaya başladım. Yakalanmamın imkanı yok çünkü her gün eve giderken montu çıkartıyorum. Hani Antalya'nın sabahı sıcak da gecesi buz gibi. Bir rüzgar eser, bir de sağ sol boşsa deli gibi esiyor. Ben bir de motorla gidiyorum yani. Ulan üstümü çıkartıyorum, motorda içiyorum sigarayı ki hani normalde sigara içerken içersin, duman gelir eline siner, üstüne gelir şuradan. Şu an mesela bu içiyorsun ya, duman böyle geliyor. Siniyor üstüne. Motorda giderken de duman gitsin böyle ama. Neyse eve gidene kadar giderdim. Sonra sağda solda böyle nane şeker varsa cebimde atardım ağzıma. Elimi çimenlere sür falan, çiçeklere, bizimkiler gül yetiştirmeyi çok seviyor. Onlara böyle yapardım. Hop bizimkilere giderdim, hiç belli olmazdı. Sigara içtim, kokuyorum. Harbi kokarsın yani. Onu da ya işte oradakiler içiyor, arkadaşlar içiyor, şunlar içiyor, üstüme siniyor falan ayağı yapardım. Lan bir gün öğlen vakti gene dükkandayız, şey rentekar falan böyle her şeyin olduğu bir eğlence yeri gibi, Emre abinin yeri. <clears throat> Sigarayı yaktım böyle, çaktım. Bir duman aldım, dışarıdayım böyle üf, yaptım. Annemle babam motorla vız, elektrikli motor bir de böyle yavaş yavaş geçiyorlar. Aa, motor gidiyor hala. Ben de aa, görüşürüz anne. <laughs> Allah'tan yakalandık da bir şey demedi. Oğlum azalt sigarayı falan. Şimdi de hala. <clears throat> İç, işte biliyorlar da işte azalt oğlum, içme oğlum, şey oğlum, ıvır oğlum, zıvır oğlum. Ha, Rusça, Rusça'da kaldık lan. Rusça asker buddy diyordum en yakın arkadaşım. O kadar insanın arasında koğuşta Rus muhabbetine Rusçadan girdik ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Çocuk Rusça biliyor bak hani oradan oraya bağlayacağım. Askerlikten girdi. <laughs> Cem Yılmaz. Şşş. Ha. <laughs> Biz de biliyoruz bağlamayı. <laughs> Ama konu çok olunca oradan oraya gidiyoruz. İşte onun senkronunu yapamıyoruz bir türlü. Ya en sıkıntısı radyo televizyon mezunu olmak. Yemin ediyorum mezun oldum. Oldum, Ankara'ya taşındım.
Ben ben alaylıyım kardeşim.
Mecbur iş için.
Ben sizler gibi devletim.
<laughs> Yani okumasan da alaylılar daha şey önde zaten bizden. Hani özellikle dört yıllıklardan daha önde. Ben iki yıllık okudum, şanslıyım. dört yıllığın iki yıllığa sıkıştırılmış hali en güzeli. Hem iki yıl okuyorsun hem iki yıl alay yapabiliyorsun. Hani dörde tamamlamış oluyorsun. Dörtler mezun olunca kalıyor. Tek avantajı sinema. Sinemaya da gerek yok yani. Mezun oldum geldim. Lan televizyon tamircisi. Radyo televizyon. Lan televizyon tamircisi ne alakası? Dedem diyor ya şu televizyonu yap. İşte kumandası bozuldu, şusu bozuldu. La dedi. <laughs> Anlatamıyorsun ki. Dede ben işte Adobe kullanıyorum, Premiere. İşte gördüğün efektleri yapıyorum. Sekanslarını ayarlıyorum. İşte color efektler, ıvırlar, Audition'dan sesini düzeltiyorum. Ih der kalır adam, ne bilecek. Üniversitede yaptığım başka meslek D J'lik yaptık bir ara. Abi Çolaklı'da mısın? Yemin ediyorum Hollanda'dan yazdılar. Görüyor musun?
Çok
<laughs> Sefa Demir. Sana selam söylüyoruz burada.
Uçuşlar var.
Hollanda'ya selamlar. Şu an karantinadasın. Gelemiyorsun. Biz de gelemiyoruz Hollanda'ya. Yalnız Hollanda'da Hollanda yani ha. Şş. Gitmesek mi bir gün?
Aslında olur. Ama benim hakikaten en çok gezip görmek istediğim yerlerden biri.
Ne için?
Hollanda.
Neden?
Öyle değil canım öyle.
Ha neden? Neden Hollanda? Benim bir amacım var Hollanda'ya gitmek için mesela ama şu muhabbetler böyle işte.
Yok canım hani.
Herkes arkada merak etmiştir seni. Bir Ömer kim?
Yok ya, sanmıyorum.
Bir tanıt kendini, bir şeyler söyle.
Kimim ben? Aslen Ankaralıyım. Doğma büyüme Ankaralıyım. Daha sonra işte Manavgat'a gittim. Orada kendi düzenimi oluşturdum. Sevdiğim işi yapıyorum şu anda.
Neyi seviyorsun?
Bulunduğumuz bölgede reklam işi yapıyoruz. Hani klip çekimleri, tanıtım filmleri ki sen ne de biliyorsun çektiğimiz güzel bir tane film var. Film. Film tadında kısa metraj.
Ne? Hangisi?
Şu garantili arabamın şeyi aslında bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Onun devam.
Gitmesek mi ya? Bir yanına.
O gidelim.
Ayıp olmadı mı?
Gidelim. Yani Emre'ye de buradan selamlar. Emre sağ olsun biliyorsun bize iste, ilk destek verenlerden birisidir.
Bana da çok yardımcı olmuştu çekim zamanı.
<laughs>
<laughs> Sağ olsun. Çekimde bayağı sinirliydim. Biraz geç başladık. Başrol olduğum için hani biraz atar yapabiliyorum.
Vay yavrum vay. Bu arada linki de koyacağız, o linki.
Var mı?
Var tabii canım.
Vallahi mı? Ben bulamadım YouTube'da onu ya.
Nasıl bulamadın ya?
Yemin ederim bulamadım.
Özellikle hani Facebook'ta iyi bir tiraj aldı da. E, milyon değil ama milyona yakın.
Milyon izlendi mi?
En son gördüğümde yani bundan beş altı ay önce iki yüz bine yakın bir şey vardı, izlenmesi vardı.
Vay be. Lan haberimiz yok. Başrolünde oynadığımız reklamın kaç izlendiğinden haberimiz yok.
Söz dizisi Ateş.
Bir dakika.
Eren Vurdem.
Ha aynen benziyorsun lan. Vallahi benziyorsun.
Bir ara onun muhabbeti şu şekilde geçti. Dedi ki Eren Vurdem'e benziyorsun. Dedim ki benzemiyorum, o bana benziyor. Nasıl yani dedi. Dedim ki o benden küçük. Şimdi mantıken bakarsan ortada bir gerçek var.
Ha aynen.
Bu gerçek şu. Neye niyet edersen onunla ilgili insanlar benziyor. Ve en çok zaten genlerimizi ailelerimizden alıyoruz. Ki niyeyse ben kilo olarak dayım, işte amcalarım bilmem neler. Herkesin maşallah var. Ailede bir tek baba zayıf.
Bir de sen.
Ben de çeke çeke babaya çekmişim. <laughs> Hani birazcık kilo alsaydım iyiydi ama onunla ilgili çalışmalar yapıyorum tabii ki. Spor vesaire.
Tamam işte. <laughs> Daha ne yapacağız? Pizza yiyoruz.
Yalnız konuşmaktan <laughs> yiyemedim.
İşte bak neden kilo alamıyorsun belli oldu. <laughs> Ben bir, ikinci parçaya geçtim, sen daha bire geçtin.
Bildiğim bazlamanın üstüne koymuş göndermişler gibi.
Yalnız bazlama pizza da güzel oluyor. Denedin mi hiç?
Yok.
Denemedin mi? Üf.
Bu konularda kardeşim seni yakından takip ediyorum.
Yemek konusunda zaten az önce şeyden yazdılar. Bir de yemek hani Instagram'da şey oluşturdum ya. YouTube video içerik önerim falan diye.
Hı.
Hemen biri kek yazmış, şey yazmış. Daha mesajını da okumadım onun gerçi. Ee,
Ya ben senin zaten Manavgat'ta vesaire hani bu yemeklere karşı olan ilgini biliyorum ama bu nereden geliyor asıl?
benim yemeğe ilgim üniversitede başladı.
Ya ben iyiyim, sen konuş. <laughs>
Aynen, çok güzel oldu şu an. Canım çekiyor. <laughs> Yemeğe ilgim üniversitede başladı. Ee, üniversitede de nasıl başladı? Aslında küçüklükten başladı bu iş. Çünkü ailem.
Annem Kayserili, işte babam Diyarbakırlı. Hep yemek, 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 yemek. Evde işte Kayseri yemekleri. Annem sağ olsun hep yemek yapıyor. Ben zaten yaz tatillerinde hep Ankara'ya gelirdim. Millet Ankara'dan Antalya'ya gider. Bana hep nasıl salaksın, vay çoluk Serkan Ankara'ya gidiyor gene falan.
Ben de oraya bakıyorum. Orada ne varsa.
Yok orada <laughs> ne bakıyorsunuz ama hala?
<laughs>
<laughs> Hepsi orada duruyor. Hep oradakiler anılarım, benim kötü anılarım, küçüklük anılarım. Hiç sevmezdim. Ben lise, liseye kadar hiçbirini sevmedim.
Sol taraf, sağ taraf.
Ama lise ve üniversite burada. Anılarımın hepsi burada var ya, onlar cayır cayır. Üf.
Ya, e, biz Serkan'la sağ olsun, Serkan'ın hakikaten emeği de çoktur. Yaptıkları da çoktur. Ankaralı olmak hakikaten bana göre farklı bir şey.
Tabii canım.
Tabii her kesimin, e, bunu söylerken de yanlış anlaşılmasın, her kesimin kendine ait güzel yönleri var, şeyleri var. İnsani değerleri hepsinin çok farklı. Biz Manavgat'ta tanıştık Serkan'la. Küçük bir işletmeyi sağ olsun e, bana destek olarak güzel bir noktaya getirdik. Ha bundan sonrası ne olur bilemeyiz ama şu anda hani birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz gene tabii.
Örneğin.
Ee, örnek. Benim en çok sevdiğim noktalardan biri aslında şu. Hani meslek grubundaki veya işte atıyorum herkesin birbirine destek olması. Çünkü bu bana göre bulunmaz bir nimet. Ego olmadan, ne bileyim işte insanların işte ay şudur budur demeden veya kendisini daha büyük zannetmeden birbirlerine destek olması hakikaten çok güzel bir şey.
Öyle bir
Ben mesela Ankaralıyım. Serkan da Ankaralı. Ama e, ben Manavgat'ta olduğum süre boyunca ne aramızdaki muhabbet bugüne kadar koptu ne de başka bir şey. Ben bir şey istediğim zaman o sağ olsun bana yardımcı oldu. O bir şey istediği zaman ben ona elimden ne gelirse her zaman yapmaya da hazırım.
Ne?
Böyle de bir durumumuz var Serkan'la.
Güzel dostlar biriktirdim. Hepsi ailem oldu. Ya.
Aynen. Çok güzel bir laf aslında.
Vallahi düşününce.
Ya kıymet, kıymet bilmek kadar güzel bir şey yok. Çünkü ölümlü dünya abi. İki gün sonra hepimiz gideceğiz. Kim ne derse desin.
Aynen.
Bir laf var ya, tabutunu taşıyacak dört kişi yoksa hayatında, hayatını boş yere yaşamışsın. Evet, gerçekten de boş yere yaşamışsın.
O çok önemli vallahi. Ben de düşün, bazen düşünüyorum lan ölünce kaç kişi mezarıma gelecek, şey olacak.
Örnek veriyorum, biz bu videoyu çekiyoruz ama videoyu çektikten sonra bundan belki beş yıl sonra, on yıl sonra bizi e, bu videoyu izleyen, bizi gören veya tanıyan insanlar şey diyecekler. Ama bak gördün mü? Bu adamlar bu kadar yıldır birlikteler, ayrılmadılar. Bu çok güzel bir şey.
Çok çok iyi bir şey aynen. Zaten tüm dostluklar öyle devam ediyor ya. Şu anki YouTuber'lara bak. Çok eski arkadaşlarıyla kendileri ünlü ediyor zaten. Bir tane bir arkadaş ortamından birisi ünlü olsun.
Aynen.
Çok samimi arkadaş ortamında. Hepsi ünlü oluyor. Bak tüm ünlüler hepsi okul arkadaşı, sıra arkadaşı, şu arkadaşı, bu arkadaşı.
Abi bu işin temelinde de bu var aslında.
Aynen.
Çünkü herkes birbirine destek olmadan bir, bir şeyin olmayacağının farkındalar. Ve çok sevdiğim bir laf var. Seni dostların bir yere getirir diye. Yani sahte ilişkiler falan değil arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Sana güzel bir şekilde yaklaşıp ama senden menfaat bir çıkar ilişkisi için senin yanında olanlar bir süre sonra zaten elenip gidiyorlar. Olmuyorlar yanında.
Gerçek dostluklar, gerçek arkadaşlıklar, gerçek kardeşlikler ömür boyu sürüyor. Ki bunların temelinde de şu var. Hiçbir şekilde maddi manevi bir şey yok. Çünkü ben ee, işte ilk işletmeyi kurduğum zaman, pardon arkadaşlar bu arada. İlk işletmeyi kurduğum zaman Serkan biliyor. Ne vardı? Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yoktu.
Ya oturacak masa yoktu. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Hani bir şeyleri bir başladıktan sonra sağ olsun Serkan ve Serkan gibi olan bazı dostlarımın sayesinde bir şeyler oldu ve hep birlikte büyümeye başladık.
Şu an bir yere gideceğiz.
Hı.
Nereye gitmek isterdin?
Rusya.
Amına koyayım. <laughs> Sonra arkadaşlık, dostluk, kardeşlik. Ben diyecektim ki Manavgat'a gidelim. Mesire alanında böyle mangal yapalım. Aklı fikri Ruslarda.
Kardeş Rusya... Bir dakika.
<laughs>
Rusya'yı ben tek başıma istemedim ama seninle birlikte gidelim kardeş. Daha konuştuk. <laughs>
Mangalı yapak öyle gidelim. <laughs> Karnımızı doyuralım, açayı oynamaz.
Red White'a gittiğimizi hatırlıyorsun değil mi?
Hmm.
Ulan ne güzeldi ya.
Lan eski sevgilim geldi diyor da.
Hı.
Evlenmiş, çocuğu olmuş.
Arkadaşlar Red White'a gittik. Çekim yapacağız orada. Dört kişiyiz. Ee, Serkan'la biz işte koşturuyoruz bilmem ne. Serkan Bey orada işi gücü falan bir tarafa bıraktı. Eski sevgilisi gelir, <laughs> arkadaşları gelir. Mekanın sahibi yeri geldi diye oturur köşede.
Yemin ediyorum <laughs> çekime diye gittik. Kenara bir oturmuşum. İçkiler, yemekler, kenarda oturuyorum böyle arkadaşlarım geliyor. Ale neredesin? Red and White'dayım ya gelsene böyle. <laughs>
Ee, eski sevgilileri falan anlatmak ne kadar doğru?
İki tane oldu zaten bu zamana kadar. Uzun ilişkim.
Eski. Ha. Uzun ilişkin. İlişkin?
Şu an izleyen herkesin kafasında soru işareti. Acaba ben miydim o ikisinden biri falan? <laughs> Bilemeyiz ki.
Düşünsene Allah belanı vermesin Serkan falan diye.
Biliyor musun o durumları?
Hı.
Benim Instagram'a bela mesajları geldi.
Ciddi misin?
Bir sürü bela mesajı geliyor. Senin Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Serkan ben senin sana kek börek yapıp saçını okşayıp işte şunları yapabilirdik. Geri zekalı neden bunu yapmadın? Kızı tanımıyorum da takip de etmiyorum.
Ya öyle.
Psikopat. Yani lise zamanında çok beddua yemişimdir. Kötü bir zaman geçiriyordum çünkü. Lakabım Behlül'dü kısaca. Yani öyle söyleyelim. Daldan dala, daldan dala. Hmm, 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 hmm.
Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Ben de kamera arkasındaydım. Nasıl bir anda buraya geldim?
Ha, oğlum sen pizzayı bitirmişsin ya.
Ee?
Aa, bana kalmadı bir şey.
<laughs> Önünden gel.
<laughs> Yiyeceksen şundan da ye, bana fazla geldi ya. Ha? Vallahi bak. Kilo aldırmaya çalışıyoruz.
İnsanlar yanlış anlar daha sonra.
Yok şuradan da bir tane al.
Serkan adam gibi adam, dost gibi dosttur arkadaşlar.
Adamın tarifini yapsalar, elde çizmeye çalışsalar yanımdaki çıkar.
Serkan çıkar.
<laughs> Vay.
<laughs> Oğlum bana cinayet çizse ben çıkarım yani, o konuda sıkıntı yok.
İncecik.
<laughs> Şeyi seviyorum ya, kendinle dalga geçmeyi seviyorum. Abi neyse o ya.
Ben de kiloluyum. Ben de onunla dalga geçiyorum. Ama millet değilsin diyor.
Bak Cin, Cinali Ali Topaç.
Bana kilolu deyince
Onun gibi oluyor.
Aha, vallahi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu birinci programımızdı. Arkadaşlar programımızın sonuna geldik. Boş muhabbetler inşallah boştu. İstediğiniz gibiydi. <laughs> ee, Ömer arkadaşım, canım dostum, ciğerim.
Kesin boştu ya.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, son bir sözüm varsa sana bırakıyorum. Sonra akrostijime geçeceğim.
Kardeşim inşallah bütün her şey gönlünce olur. Hakikaten sen fazlasıyla bütün her şeyi hak ediyorsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Ee, yolun, bahtın, ömrün, bütün her şey, bütün güzellikler seni bulur. Ki bulacağına da ben inanıyorum.
Amin.
Gönlünde ne varsa olsun ya.
Amin. Çok sağ ol. Vallahi beni moralimi şey yaptın ya. Yükselttin.
Bu arada pi- pizza için de teşekkür ederim tekrar.
Bugünlerde.
Ama bir dahaki sefere geldim de mangal yakak.
Afiyet olsun ya.
Böyle olmuyor. Tamam.
Şu an akrostiji hazır mısın Ömer?
Evet. Yalnız ben o akrostijinin <coughs> resmini çekmek istiyorum. Ne yazdın çok? Arkadaşlar bu arada akrostiş yazdı çok güzel oldu dedi, kapattı. Başka hiçbir şeyini bilmiyorum.
Anlık yani. Bunlar spontane gelişen şeyler. Vallahi hiç şey yapmadım. Kurgu murgu değil yani. Kendisi de görmedi. Şu an ilk defa duyacak.
Evet, inşallah ters bir şey yoktur.
Hazır mısın?
Evet.
Başlıyorum.
Evet.
Baş harflerine dikkat edin arkadaşlar.
Ölçmeye kalksan metre yetmez. Mazisinde hikaye bitmez. Elbet güzel günler göreceğiz Ramazan bittikten sonra.
<laughs>
Vay. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Serkan'a da sağ olsun ee, beni misafir etti, konuk etti ee, kanalında.
Ne demek?
Ben şuna eminim, Serkan ileride e, çok kısa bir zaman içerisinde YouTube kanalında daha da güzel şeyler yapacak ki takipte kalın. Hatta Instagram adresini
Yok, direkt yorumlarda bırakırım ya aşağı açıklamalarda.
oraya, oraya bırakıyormuş. Hatta <laughs> şöyle yapayım. Bir şey söyleyeyim mi?
Güzel gidiyordu, dua gibi gidiyordu. <laughs>
<laughs> Hep biraz da şeyi merak etmişimdir ha. Şöyle hani şuraya bırakın falan var ya.
Şuraya bırakıyoruz. Zaten son saniyesini ayarlıyorum ya. Mesela senin YouTube kanalın var.
Hı.
Şuraya mesela kafanın üstünün altına senin şuraya YouTube koyacağım. Şuraya benimki çıkar. Benim kafamın üstüne şu an mesela video geldi.
Evet.
Önceki videolarım. Senin kafanın oraya da bir tane koyduk. Öyle gidiyor işte. Çok basit.
Hayırlısı. Hadi gidelim ya.
Allah hadi. Hadi Rusya'ya.
Evet kesinlikle.
<laughs>